Selam arkadaşlar. Yine güzel bir modelle karşınızdayım. İplerim yine orta kalınlıkta ip. İki renk ip öreceğim size bu sefer. Şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım 6 ve katları artı 3 olacak. O da kenar dikişine falan gittiğinde modeli bölmesin diye. Ben sizin için lastiğini başladım. Bir sırasını gittim. Şimdi arka yöndeyim. Başlıyoruz arkadaşlar. Erkek bebek yeleklerine, ceketlerine çok güzel gidiyor. Kız bebeklerde de kullanabilirsiniz ama erkek bebeklerde daha güzel duruyor. Ters yöndeyim şimdi arkadaş. Arka yöndeyim arkadaşlar. Şimdi burayı 6 ters 6 düz öreceğiz. 6 ters 6 düz ilmek öreceğiz. 3, 4, 5, 6. Bir ilme ben kenara gitsin diye bir ilmek fazla yapmıştım. 7. Şimdi ters ilmeklerimiz haroşa olsun diye arkadan da düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi renk geçişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar renk geçişimizi yaparken mutlaka böyle çapraz yapalım. Örgümüzün arası açık olmasın. Kenar patımı yapıyorum. Haroşa olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ön yüzdeyim. Kenar, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar patımı örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Renk geçişini yapıyoruz. Bakın ipleri böyle çapraz birbirinin üstünden geçiriyoruz. 6 ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Düz yönde olduğumuz için arkadaşlar şimdi burası ters görünenlerde haroşa olsun diye onları da düz taraf düz yönde haroşa olsun diye düz örüyoruz. Yani modelimizin düz yüzünde bütün ilmeklerimizi düz alıyoruz. Şimdi arka yöndeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 6 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir ilmekten fazladan yapmıştım ben.
Bir tane daha ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane haroşa olması için arkadan düz örüyoruz. Şimdi ters 6 tane ters ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi kenar patımızı yapıyoruz. İlmeklerimizi yine çapraz yer değiştirdik. Beyaz ipimizi öne alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Kenar patımızı örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. İplerimizi çapraz geçiriyoruz. Sarı ipimizi alıyoruz. 6 ilmek. Şimdi ön yüzde olduğumuz için bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi düz ördük. Sıra sonundayız. Arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 6 ilmek ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek haroşa olan yerimizi tekrar yine düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ters 6 ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi kenar patımızdayız. Yine iplerimizi yer değiştiriyoruz. Ön tarafa alıyoruz. 6 ilmek kenar patımızı örüyoruz. Ben zamanınızı almayacağım arkadaşlar. Bu ilk modelimi bitireyim. Üstünden beyaz ipime başlayayım, kurulumunu göstereyim. Çok basit zaten. Kenar patımdayım. 2, 3, 4, 5, 6. Biliyorsunuz ön yüzde olduğumuz zaman bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Çok güzel, çok basit. Bakın arkadaşlar, ben bunu her zaman söylüyorum. Örgü insana terapidir. Kafanızı boşaltmak istediğinizde, dinlenmek istediğinizde benim size tavsiyem en güzeli oturup örgü örün. Hiç örgü bilmiyorsanız bile bakın bu modeller o kadar basit ki bir ip iki şiş alın, oturun. Açın Fatoş'un örgü dünyasını. Bak anlatsın size. Şimdi arka yüzdeyiz. Alt ilmek ters alıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olun lütfen. Alt ilmek düz örüyorum. Haroşam olsun diye. 6 ilmek ters örüyorum. Tekrar şimdi kenar patımdayım. İplerimi çapraz yer değiştiriyorum. Öne alıyorum. Kenar patımı örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Bakın arkadaşlar, modelimiz belli oldu. Bir sıra daha gideceğim. 2, 3, 4, 6 sıra kenar patımızı yaptık. Tekrar iplerimizi çapraz yer değiştirdik. Ön yüzde olduğumuz için bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Arada bir de beğenilerinizi bekliyorum ya. Seyredip beğeni yapmayan arkadaşlar var. Tabii hepsini beğenmek zorunda değilsiniz ama yine de beğendiklerinizi bir beğeni butonuna tıklayın. Bakın model kendini belli etti zaten. Şimdi ters yöndeyiz. Renk geçişi yapacağız döndüğümüz zaman.
Alt ilmek ters. 1 2 3 4 5 6. Haroşa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Alt ilmek ters. 1 2 3 4 5 6. Renk geçişimizi bakın arkadaşlar. Bunu alttan alıyoruz. Bu ipimizi buradan koyuyoruz. Renk geçişimizi yapıyoruz. Bunu böyle yapmazsanız arkadaşlar bu arası ayrılır örgünün. Sonra ileride örgü bittiği zaman da bunları kesip örgünün içinde kaybediyoruz. 1 2 3 4 5 6. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimize devam edeceğiz. Örgülerin desenlerin yerini değiştireceğiz. Önce bir kenar patımızı örelim. 2 3 4 5 6. Şimdi ön yüzde olduğumuz için hepsini düz örüyoruz yine. Şimdi burada model kurarken burasını alt ilmek düz yaptık. Bunun üstünü şimdi alt ilmek haroşa yapacağız. Burayı düz yapacağız. Küp model. Şimdi arka yüzdeyiz arkadaşlar. Modelimiz küp küp olacağı için şimdi burası neymiş? Arkada bak düzmüş alt ilmek. Şimdi burayı haroşa yapacağız. 1 2 3 4 5 6. Altta haroşa olan yeri de şimdi düz yapacağımız için arkadaki ilmeklerimizi ters alıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Tekrar alt ilmek haroşa. 1 2 3 4 5 6. Rengimiz bitti. Ay, pardon. 2 3 4 5 6. Kenar ilmeğimiz.
Sanırım anlaşıldı arkadaşlar. Bakın şimdi. Alttaki ters olarak haroşa olarak yaptığımız şimdi üstte düz olacak. Düz olarak yaptıklarımız da haroşa olacak. Bir sıra daha gideceğim ve bitireceğim ben. Anlamışsınızdır mutlaka. Aynı şekilde her seferinde aynı şekilde kurulacak model. Kenar patımdayım. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi düz yüzde olduğum için biliyorsunuz bütün ilmeklere alıştınız şimdi. Hepsini düz alıyoruz. Şimdi bitti. Ters yöndeyim. Bir sıra daha gidiyorum ve bitiriyorum. Ters yöndeyim. Bu haroşa yapacağımız için alt ilmek düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alt ilmek de ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi kenar ilmeğimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anlaşıldı herhalde arkadaşlar. Daha fazla ben sizin zamanınızı almayayım. Bakın. Küp küp olacak. Burada düz olan altı üstte haroşa olacak. Haroşa olan da düz olacak. Şöyle göstereyim ben size modeli. Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Gerçekten kafanızı dağıtmak istediğinizde çok basit. Bakın hiç örgü bilmiyorsanız bile elinize iki renk ip alın. İki tane şiş alın. Oturun. Fatoş'un Örgü Dünyası'nı açın. Ben sizi terapi yapayım. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Fatoş'un Örgü Dünyası'na bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.